Bir, sıfır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşım
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
arkadaşımla
Söz verdiğimiz gibi e, izlediyseniz Brawl Stars videomuzda cam oynamıştık arkadaşıma.
hayatta Minecraft oynayacağız dedik.
Bebek zombi saldırdı.
Bebek zombi nerede?
Öleceğim arkadaşlar.
Kask takmış, yardıma geliyorum.
Saldırma. Öleceğim arkadaşlar.
Allah bana zombi. Evet arkadaşlar, arkadaşımı bebek zombiden kurtarmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar öldüm.
Elinde de yumurta var. Allah! Beni geliyor. Kanka sen bu kadar eşyayı nereden buldun?
Arkadaşlar normalde yani e, ev tanıtacaktık.
Lan gelme. Lan gelme.
Normalde ev tanıtıyoruz arkadaşlar. Ev tanıtma videosunda neler oluyor görüyorsunuz.
Ya! Öleceğim.
Bebek zombi saldırıyor.
Öleceğim. Çık çık.
Arkadaşlar ben şimdi o zombiyi gününü göstereceğim. Arkadaşımı da önümde öldürdü.
Evet arkadaşlar, şu an başka bir yerdeyim. Ev nerede bilmiyorum. Ha gördüm. Çatıyı. Biliyorum.
Arkadaşlar mod var. Klima falan vardı. Onun
Eşya modu yükledik, bir de bir de uçak modumuz var.
Evet arkadaşlar.
Biz uçak yaptık. Bir tanesi boşuna gitti, altmışlık. Bebek zombi onu almış eline.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evimize gidiyoruz. Arkadaşım yaptı bu evi hayatta kalmada. Şöyle göstereyim ben evimizi. Gelin.
Ama eşyaları yapmak en zoruydu ya.
Evet. Bunları bir sürü blok ettik.
Bir, var ya, televizyonla obsidyen vurmaya çalışıyoruz.
Buzdolabımız var. Böyle. Evet arkadaşlar. Klimamız var. Bu bayağı zaman.
Klima demirde.
Bu artık kullanılamıyor. Demir var.
Koltuğumuz da yünden.
Evet arkadaşlar. Oturuyoruz.
Oturabiliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kanka burada ekmek var. Nereye gitti lan?
Ben yedim.
Hı?
Karnım acıktı diye yedim.
Allah bismillah, ne oluyor?
Oğlum tabağa da benim
Tabağı da mı yedin lan?
Evet.
Neyse ben uyuyacağım az.
Tost çıktı içinden.
Ben uyuyorum. Lan gece oldu.
Kanka ben de uyuyorum.
Neyse ben de uyuyayım bari.
Kanka bu otosleep değil mi?
Ya oğlum ya.
Kanka.
Hmm.
Otosleep de.
Hmm, çek çek. Hmm.
Helal olsun.
Uyandık.
Arkadaşlar burada tavuğum var, yarım kalıyordu. Çürümemiştir inşallah.
Evet arkadaşlar, o o bebek zombiyi bulacağım. Nerede o bebek zombi?
Öldüm. Arkadaşlar onu buluyorum.
Oğlum sen de bu kadar eşyayı nereden buldun ya?
Arkadaşlar elimde demir kılıç var. Benden düştüydü.
Burada bir sürü var. Çok şey yaptık bunları kazmak için.
Arkadaşlar Enderman var şimdi onu keseceğim.
Ben şimdi şuradaki ben şuradaki koyunu avlayacağım arkadaşlar.
Kestim arkadaşlar. Oğlum. Enderman'ın gözüne bakıyorum arkadaşlar.
Gelsin gidiyorsun.
Evet. Yok oldu. Emirhan, Emirhan ben yemekleri topluyorum.
Arkadaşlar Enderman canlandırıyor. Yardım edin. Enderman saldırıyor.
Oğlum Enderman'e vurursam böyle olur. Enderman'e vurdu arkadaşlar. Enderman de şimdi yok etti onu.
Evet arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar köyün yolunu kaybettim.
Kanka sağında.
Geldim arkadaşlar.
Gel bakalım sen benim arkadaşımı nasıl öldürüyorsun?
Kanka.
Kaçma lan, gel buraya. Kaçıyor bir de.
Arkadaşlar golem, golem bulmaya çalışacağız köylüyü.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar sizin için balık tutuyorum.
Evet arkadaşlar. Enderman'e vurdum. Nerede?
Balık tutuyorum arkadaşlar. Bu arada Minecraft oynayanlar bol like atsın.
Gel lan yiyorsa. Öldürdüm.
Arkadaşlar arkadaşım Enderman kesti. Geldik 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 geldik.
Gene tavladım ha.
Arkadaşlar balık geldi. Ki aldım. Arkadaşlar yanlış zamanda aldım. Bir daha bekleyeceğiz. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir planımız yok. Denize atlıyorum. Burada bir sürü balık var. Somon balığı. Sazan balığı da var arkadaşlar. Bu ne lan? Allah! Arkadaşlar yüzen bebek zombi saldırıyor.
Evet arkadaşlar. Çok orta yaptık yemek için.
Arkadaşlar bebek zombi saldırıyor. Şey öl boğulmuş.
Ya oğlum bu kadar da orta da yapmayacaktık ya.
Boğulmuş bebek zombi saldırıyor arkadaşlar. Yardım edin. Can boğuluyor.
Bu ne lan? Ah, uçak yumurtası.
Al kanka al.
Ya uçak böyle geliyor. Aa, küçük olmuş zombi. Aa.
Şimdi öldürüyorum.
Evet arkadaşlar, uçak modunu göstereyim size.
Arkadaşlar buralara hayvanlarımızı getireceğiz böyle.
Evet arkadaşlar, uçak modunu göstereceğim size şimdi.
Kanka uçaktan bana da koy bir tane.
Kanka bir tane var.
Koy koy.
Koydum. Ben aldım. Bye. Kanka ben geri geliyorum.
Arkadaşlar kankam beni sattı gitti.
Evet arkadaşlar, geri dönüyorum şimdi arkadaşıma sürdürmek için. Kanka ben geldim.
Neredesin kanka?
Sürdüm.
Oğlum evin çatısı. Salak. Pardon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bana salak dedi.
Arkadaşlar evin tepesinde kaldı uçak, onu almaya gidiyorum şu an.
Evet arkadaşlar, tam evi dürüf, dürüfleyerek gideyim derken düştüm uçaktan.
Oha! Arkadaşlar şuna bakın.
Uç kanka uç. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey de var. Bunu köylüye bindirebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Köy, köylü ama köylü pek süremiyor. Etrafında dönüyor falan anca.
Evet arkadaşlar aynı böyle görünüyor. Uçak sürüyorum arkadaşlar.
Yaratıcı da denedik biz.
Başka bir dünyamız vardı ama yok oldu.
Kanka beni göstersene arkadaşlara. Nasıl gidiyor?
Evet arkadaşlar.
Kanka, kanka sıkıştım.
Evet arkadaşlar, arkadaşım sıkıştı.
Çıkıyorum dur. Karlar bozulmuş mu?
Kanka dur bakayım.
Kanka uçak kaldı. Ben çıktım.
Uçak mı kaldı?
Çıktım çıktım çıktım.
Kanka bir gelsene yanıma.
Uçuyorum.
Kanka bir gelsene yanıma. Neredesin?
M O sıfır altı D K Hava Hizmetleri. Arkadaşlar Piksel Zihin Y T ile oynuyoruz. Bana vuruyordu, kaçtı. Uçak çok hızlı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ortaya vuruyorum Emirhan'ı.
Beni oltayla tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu tarz oyun videolarının gelmesini daha istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Piksel Zihin Y T'ye de abone olun. Emoji sıfır altı D K oyun dünyasına
Oh, deri başlık buldum. Geç bende demir vardı ya. Kanka ben demir setimi kime vermiştim?
bilmiyorum ya, yağmacılar öldürdü diye bize.
Ha, yağmacılardan odun çalmaya gitmiştik.
Evet. Onları kesiyorduk.
He, en sonunda bozan geldi beni yok etmişti.
Ozan mı?
Sinir bozan ya, büyücü var ya.
He, Ozan Ozan. Ozan filmi öldürdü.
Evet arkadaşlar, arkadaşım uçuyor.
Arkadaşlar ben akşam ben stüdyo odamda da kendime sizlere video atacağım.
Evet arkadaşlar, arkadaşım kendi de atar.
Stüdyo odam var benim arkadaşlar. Stüdyo odamda yayınlar açacağım inşallah. elli abonede. İnşallah yayın yapabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sizlerin de desteğiyle Can arkadaşımla yayın yapacağız.
Evet arkadaşlar, benim yayın yapmam daha zor, o yüzden fazla beklemeyin. elli abone olunca açacağız ama.
Arkadaşlar uçağı böyle koydum. Uçak çok güzel arkadaşlar. Uçak çatıya, çatıya koyacağım arkadaşlar. Kanka go to sleep der misin?
Kanka, evin bu kısmı niye kırık la?
Ne?
Bura, burası kırık çıktı.
Arkadaşlar çatıdan düştüm. Uçağı da fark ettim gördüğünüz üzere. Al.
Nereye park ettin?
Sağ çatı.
Çatıya niye park ettin?
Nasıl alacağız onu?
Evet ya.
Arkadaşlar ben alacağım onu.
Çatıya da park etti uçağı.
Arkadaşlar merak etmeyin, ben alacağım onu.
Neyse ben koltuk diyeyim arkadaşlar.
Bir de kanka zombiler bizi öldürür. Ve demir kılıç var ya. Demir kılıç var.
Bir sabah olmadı kanka.
Gün doğumundayız oğlum.
Niye?
Gün doğumuna gel. Evet arkadaşlar, gün doğumundayız.
Ee, ne kadar güzel.
Biz direkt gün doğumunda doğuyoruz. Burada buradan da gizli bahçeye çıkabiliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Burada da oturup ben kanka ben azıcık şey izleyeceğim. Televizyon.
Evet, ben uçuyorum.
Oo Enderman. Enderman. Oo Enderman Steve yok.
Ha?
Kanka yeni bölümde Enderman Steve yedi.
E, geliyorum kanka, geliyorum.
Kanka bölüm tekrarı yaşanıyor. Gel gel. Bu
Arkadaşlar Human Fall Flat diye bir oyun var.
al.
Onu da çekeceğiz arkadaşlar. Eğer çekebilirsek. Videoya, bu videoya eğer yüz otuz like gelirse e, Human Fall Flat da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Kanka abartmasana. Az, azdan başla hadi.
O zaman elli like gelirse arkadaşlar.
Evet. Evet ben de elli like diyorum arkadaşlar. Human Fall Flat hemen videomuzda.
Arkadaşlar onu yüklemek, indirmek paralı. Yani o kadar para ödeyeceğiz. Siz de destek olursunuz. elli like çok değil bence. Çok da bir şey istemedik. Arkadaşlar koyduğum toprak yok. Onu arıyorum kıracak.
Evet arkadaşlar. Ben ben az uçacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamı. Arkadaşlar
Gördüğünüz gibi evi, evlerde çok güzel yerler var. Her yer çok güzel. Az kasıyor videoda olduğumuz için.
Arkadaşlar benimki hiç kasmıyor. Arkadaşlar patates koymuşlar buraya. Şurada benim şeyim olacak ya.
Baba.
Arkadaşlar neyse buraya kadardı.
Evet arkadaşlar buraya kadardı.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlarım var ondan. Evet arkadaşlar abone olmayı like atmayı unutmayın.
O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.